Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda AYT fizik problemini kökten çözeceğiz. Arkadaşlar videoya başlarken şunları söylemek istiyorum. Kesinlikle şu anda çok geç değil ve AYT fizik sizin için en önemli derslerden birisi. Neden bunları söylüyorum? Çünkü son zamanlarda arkadaşlar bana şu tarz sorular gelmeye başladı. Hocam işte sınava şu kadar zaman kaldı, biz AYT fiziği elesek ne olur? Elesek şu olur arkadaşlar, sizi aşırı derecede geriye atar. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Eğer şu anda AYT netiniz 30-40'ın üstündeyse kesinlikle AYT fizik çalışmanız lazım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü arkadaşlar AYT fizik son yıllarda özellikle ortalaması gittikçe düşen bir ders ve her sene yapılan net sayısı çok düşük geliyor. Diğer derslere oranla aşırı düşük geliyor. Bu yüzden de sizin bu derslerden net çıkarmanız demek, AYT fizikten net çıkarmanız demek sizi en çok ileriye atacak derstir. En çok fark attıracak derstir. Bir de şu anda bu fiziğe karşı bir kötü algı oluşmuş durumda. Fizik çok zor, fizik yapılamıyor, fizik ne kadar uğraşsam da yapamıyorum gibi. Bunların hepsini bir kenara koyun. Bütün ön yargılarınızı silin ve AYT fiziği birkaç hafta içerisinde halledin arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle bilmeniz gereken şey şu. Eğer çalışma programınızda direkt kendinize özel planlar yapıyorsanız çok güzel. Dershaneyi falan takip ediyorsanız sıkıntı. O yüzden kendi planınızı yapmaya özen gösterin. Şimdi anlatacağım planı şu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Önce AYT fizikte biraz bir şeyler biliyorsanız güzel durumdasınız demektir. Hiçbir şey bilmiyorsanız da sıkıntı yok. Baştan konuları bitirip zaten çıkarılan konularla birlikte biliyorsunuz ki çok yani aşırı derecede büyük yoğunluklu bir ders kalmadı arkadaşlar. O yüzden siz ne yapacaksınız? Bunu 20 veya 25 günlük bir sürece bütün konuları yayacağınız bir ders çalışma planı hazırlayın arkadaşlar. Eğer siz zaten AYT fizikte bazı konuları biliyorsanız bu konuları programdan çıkarın ve programın süresini kısaltın ve bu programa günü gününe uyarak arkadaşlar AYT fizikteki tüm konuları bir kez ve bir soru bankasından bitirmek üzere çalışın ve bitirin. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra netlerimiz fırlayacak mı? Hayır, tabii ki de fırlamayacak arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken birkaç şey daha var. Şimdi siz bu konu çalışmasını bitirdikten sonra hemen branş denemesi çözmeye geçmeniz lazım. Elinizde sizin ilk başta çözdüğünüz soru bankasından farklı olan bir branş denemesi alın arkadaşlar. Yayınları farklı olsun, aynı olmasın. Çünkü benzer olduğunda genelde zaten yüksek netler yapıyorsunuz. Biz daha zor koşullara hazırlanalım. Şimdi siz bu branş denemesini aldığınızda 3 ya da 4 gün içerisinde, çok fazla değil, çok fazla uzatmayın. Hatta 2 günde çözerseniz daha iyi. Bütün branş denemesini silip süpürün, bitirin. Ardı ardına bütün fizik sorularını çözerek branş denemesinin bütün kitapmış gibi çözeceksiniz arkadaşlar ve biteceksiniz. Ondan sonra ne yapacağız? Bunların analizlerini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çözerken bunların analizlerini yapsanız çok daha güzel olur. Elinize bir tane A4 kağıdı alıyorsunuz ve atıyorum işte 14 tane soru çözdünüz diyelim. 14 sorunun Analizini yapıyorsunuz. Video çözümlerini izliyorsunuz yapamadıklarınızın, yanlış ve boşların. Ondan sonra kağıda bunların hangi konulardan olduğunu yazabilirsiniz. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız portal da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bizim deneme analizi yazılımımız var arkadaşlar. Portala da şu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bizim koçluk öğrencilerimiz ve program kullanan öğrencilerimiz buna ulaşabiliyor. Aşağıda zaten linkini koyacağız programların. Oradan ulaşabilirsiniz. Analiz kısmına geri dönelim. Analizde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken en önemli nokta konuları ardı ardına yazacaksınız. Bütün denemelerin analizleri tek bir kağıda yazılacak. Tek bir toplu yere gelecek ve burada en çok yanlış yaptığınız konuya dikkat çekeceksiniz arkadaşlar. En çok yanlış yaptığınız 5-6 tane konuyu seçip başka bir soru bankasından tekrar bunları bitirebilirsiniz. Veya bunları gidip soru bankası çözmek yerine internetten indirdiğiniz PDF'leri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha ekonomik olur. Bu çalışmayı da yaptığınızda arkadaşlar muhtemelen netlerinizin AYT fiziğin yarısından fazlasını yapabildiğini göreceksiniz. Yani muhtemelen 7 netin üstüne çıkacaksınız arkadaşlar. Eğer 7 netin üstüne çıkmadıysanız hala demek ki sizin gerçekten ciddi çalışma verimi problemleriniz var. O zaman da çalışma verimi videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buraya da zaten linkini koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu şekilde AYT fizik problemini 2-3 hafta içerisinde çözebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle AYT fiziği aksatmayın arkadaşlar. AYT fizik size çok güzel net arttırma imkanı sağlayacaktır ve bu kalan zamanda bile hala yetiştirme şansınız var arkadaşlar. Size güveniyorum. Yorumlara güzel mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. AYT fiziği bitirenler yoruma gelsin. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.